Herkese yeniden merhabalar. Evet sevgili yediler, sınavlarınız başladı malum. Bugün sizler için hazırlamış olduğumuz matematik 2. dönem 2. örnek yazılı sorularını paylaşacağız. Hemen ilk sorumla başlıyorum. İlk sorum bir orantı sorusu. Bir baba 120 lirayı 7 ve 13 yaşlarındaki iki çocuğuna yaşlarıyla doğru orantılı olarak paylaştırmıştır diyor. Şimdi doğru orantıda mantık nasıldı? Eğer ki iki sayı birbiriyle doğru orantılıysa, mesela diyelim A ve B doğru orantılı iki sayı olsun. O zaman bunları yazarken biz A bölü B şeklinde yazacağız ve bir K orantı sabitine eşit olacak. Bu orantı sabitinin değişmemesi için A artarken B de artacak ya da A azalırken B de azalacak. O yüzden doğru orantıyı nasıl anlatıyorduk? İki çokluktan biri artarken diğeri de artıyorsa ya da biri azalırken diğeri de azalıyorsa biz bu orantıya doğru orantı diyoruz. Nasıl mesela? Günde 10 sayfa kitap okuyan bir arkadaşımız 2 günde 20 sayfa kitap okur. 3 günde 30 sayfa kitap okur. Gün sayısı arttıkça okuduğu sayfa sayısı artacağından dolayı bu iki çokluk birbiriyle doğru orantılıdır şeklinde anlatıyoruz. Peki o zaman bir baba 120 TL'yi 7 ve 13 yaşlarındaki iki çocuğuna. Şimdi birinci çocuğu, bu birinci çocuğumuz olsun, bu ikinci çocuğumuz olsun. Bunun adı A ile başlasın, bunun adı B ile başlasın. O zaman A bölü B'yi eşittir. Küçük olan A olsun, büyük olan B olsun. 7 bölü 13 şeklinde oranlayalım. Hani küçük çocuğa ya da işte 7 ve 13 yaşlarındaki iki çocuğuna yaşlarıyla doğru orantılı dediği için küçük çocuğuna 7'nin katı kadar bir para verecek. Büyük çocuğuna 13'ün katı kadar bir para verecek. Küçük olana az, büyük olana çok verecek. Burada baktığınızda ne görüyorsunuz? Bunların hepsinin bir K orantı sabitine eşit olabilmesi için arkadaşlar mesela B'ye 13K, A'ya da 7K diyebilirim. Yani küçük çocuğa 7'nin katı bir para verdi. Büyük çocuğa da 13'ün katı bir para verdi. O zaman 7K artı 13K babanın başlangıçta elinde olan bütün paraya, yani 120 TL'ye eşitti arkadaşlar. Bundan sonra denklem zaten işiniz denklemi çözmek. Burada toplamda 20K'nız oldu. 20K eşittir 120 ise bir sayının 20 katı 120'dir anlamına geliyor. Sıfırları sadeleştirip her iki tarafı 2'ye böldükten sonra K'yı ne bulacaksınız arkadaşlar? 6 TL olarak bulacaksınız. Ama bu sadece bir çokluk. Şimdi baktığım zaman burada ne göreceğim ben? Küçük olan arkadaşımıza 7'nin katı bir para vermişti. O zaman küçük olan arkadaş 7 çarpı 6'dan 42 TL para alacak. Büyük olan arkadaş da isterseniz 120'den 42'yi çıkartarak, isterseniz de 13'ü 6 ile çarparak 6 kere 10 60, 6 kere 3 18, 78 TL para aldığını göreceksiniz. Gerçekten de 78, 80, 120 yapıyor toplamı. O zaman bize büyük çocuğun aldığı para kaç TL'dir diye sorduğu için biz büyük çocuğun aldığı para 78 TL'dir diyeceğiz. Bu kadar kolay bir şekilde bir doğru orantı sorusunu çözebiliyorsunuz arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken tek şey, iki çokluk birbiriyle doğru orantılıysa bunlar birbiriyle rasyonel olarak yazılır. Kesir olarak, pay ve payda olarak yazacaksınız. Hepsi bu. Evet, bir doğru orantı sorusuyla daha devam ediyoruz şimdi.
Demiş ki bize A ve B sırasıyla 3 ve 7 ile doğru orantılıdır. Yazmam gereken şey ne o zaman bunlar birbirleriyle doğru orantılıysa? A ve B sırasıyla 3 ve 7 ile doğru orantılıdır. İster böyle yazabilirsiniz ya da A 3 ile B 7 ile doğru orantılıdır şeklinde de yazabilirsiniz. Şimdi her iki durumda da arkadaşlar içler dışlar çarpımı birbirine eşit olacak. Yani aslında 7A eşittir 3B'ye eşit olacak. Ve burada bakıyorum gerçekten sağlıyor mu? Evet. 7A eşittir 3B'ye sağlıyor. O zaman devamında diyeceğim ki A aslında 3'ün katı bir sayı. B de aslında 7'nin katı bir sayı olacak. Bunlar da cebimde dursun. Peki öyleyse başlayalım o zaman. Doğru ve yanlış olanları. İçler dışlar çarpımı yapalım arkadaşlar. Şu an bu görüntüye göre ne görüyorsunuz? A 7'nin karşısında olduğu için A aslında 7'nin katı. B de 3'ün karşısında olduğu için B aslında 3'ün katı ve içler dışlar çarpımından 7B eşittir 3A görüyorsunuz. Ama bizim ifademiz 7A eşittir 3B şeklindeydi. O zaman bu bilgi yanlış olarak verilmiş. Diğerine devam ediyorum. Yine içler dışlar çarpımı yaptınız. Bakın A 7'nin payında. O zaman A 7'nin katı, B 3'ün katı, bizde tam tersi olacaktı yine. 3A eşittir 7B dedi. Yine 7A eşittir 3B olmalıydı. Şu ifade şu ifade aynı. Haliyle bu ifade yine yanlış olarak verilmiş. Buraya devam ediyorum. 7A eşittir 3B benden istenen ifade evet aynısı. O zaman bu ifade A'nın gerçekten de 3 ile B'nin de 7 ile doğru orantılı olduğunu veren ifadedir. Peki ne demiştik? A 3'ün katı bir sayı. A 3'ün katı bir sayı. B 7'nin katı bir sayı. Diyelim ki K1 ise A minimum 3, B minimum 7 ise pozitif tam sayı olarak konuşuyorum tabii ki. O zaman bunların çarpımları 21 olabilir mi? Evet olabilir. Bu bilgi de doğru. K oranında da bu ifadenin değeri artacaktır. K2 olursa 6 ile çarpı 14 olacak. K3 olursa 9 çarpı 21 şeklinde devam edecek. Ama gördüğünüz gibi K arttıkça A'nın B'nin de değerinin arttığını göreceksiniz. Burada doğru orantılı olduklarını bir kere daha ispatlamış oldum. Evet, umarım açıklayıcı olmuştur arkadaşlar. Siz de anlatmamızı istediğiniz konu ve konu başlıklarını lütfen yorumlara bırakmayı unutmayın. Diğer sorumda kaldığım yerden devam ediyorum. Bir terzi 400 TL'ye sattığı takım elbiseye. Şimdi başlangıçta bunun fiyatı, başlangıç diyelim buraya, 400 TL imiş. İskonto uygulayarak, iskonto demek arkadaşlar indirim demektir. İskonto uygulayarak yeni satış fiyatı, yeni satış yazıyorum şuraya da. Kaçmış arkadaşlar? 340 TL imiş. Evet, burada da güzel bir kumaş şekli görüyorsunuz. Burada bir takım elbise yapılan.
Evet, devamında dedi ki buna göre terzi yüzde kaç indirim yaptı? Biz yüzdesini bulacağız. Önce iskonto miktarını bulalım. Başlangıç miktarımız 400'dü. Şu an sattığımız fiyatımız 340 ise biz bu ürüne 60 TL indirim yapmış olacağız. Peki neden bunu buldunuz hocam? Çünkü başlangıç üzerinden yüzde kaç indirim yapılırsa indirim miktarı 60'a karşılık gelir şeklinde bir orantı kuracağım. Şimdi arkadaşlar X sizin paranız olsun. Siz X'in yüzde A'sını bulmak isterseniz her zaman onu çarpacaksınız. X çarpı yüzde A, yani sayıların yüzdesi sayı ve yüzde çarpılarak hesaplanır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şöyle kağıdımı biraz düzelteyim. Sayıların yüzdesi sayı ve yüzde çarpılarak bulunur. Bundan sonra burada bulduğunuz miktar bu sayının yüzdesidir. Eğer indirim diyorsa bu sayıdan çıkararak yapmanız lazım. Mesela bir örnekle göstereyim isterseniz. Diyelim 200 TL'ye %10 indirim yapılıyor olsun. Sıfırları sadeleştirdim. 20 TL indirim anlamına geliyor. Başlangıç miktarı 200 TL idi. 20 TL indirim olduğu için yeni satış fiyatı 180 TL olur gibi. Ya da bu zam oluyorsa, kar geliyorsa üzerine 20 TL'yi üzerine ekleyerek yeni satış fiyatını 220 olarak bulacaksınız gibi. Yani sayınızı yüzdeyle çarpacaksınız. Bunu unutmayın. Ben de diyorum ki 400 TL benim başlangıçta paramdı. Ben bunun yüzde kaçının 60 TL'ye karşılık geldiğini bulmalıyım. Yani 400'ün yüzde kaçını alırsam, 400'e yüzde kaç indirim uygularsam bu indirim miktarı 60 liraya karşılık gelir diyorum. Sıfırları sadeleştirdim arkadaşlar. 4 çarpı x 4x. 4x eşittir 60'tan her iki tarafı 4 ile sadeleştirince x'i buradan 15 olarak buldum. Peki bu ne anlama geliyor? Benim terzim bu ürüne %15 indirim yapmış anlamına geliyor arkadaşlar. Evet, çok basit bir şekilde gerçekten de bakın 400'ün %15'ini hesapladığınız 60 ve 400'den 60'a çıkarınca yeni satış fiyatını 340 TL olarak buldunuz. Burada siz hiçbir zaman yeni satış miktarı üzerinden yüzdeyi yazmayacaksınız. Her zaman yüzdeyi yazdıktan sonra farkını ya da toplamını alarak yeni satış miktarını hesaplayacaksınız. Buna dikkat edin. Zam gelseydi 400'e %15, 400 artı 60'tan 460'a satardı. İndirim geldiği için 340 liraya sattı arkadaşlar. Evet, oldukça basit ve kolay bir soru. Gerçekten yüzdelerin çok keyifli bir konu olduğunu düşünüyorum. Ve arkadaşlar bizi Instagram'dan da yine aynı isimle Yüzlük Sorular adresinden takip etmeyi unutmayın. Ve lütfen videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olun arkadaşlar. Şimdi de bir geometri sorusuyla kaldığım yerden soru çözümlerime devam ediyorum. Evet, ABCDE beşgeninde SCDE kaçtır diye sormuş. Şimdi tabii bu tarz bir soruda yapabilmek için ilk önce beşgenin iç açılar toplamını bulabilmeniz lazım. Hani siz bir şeklin iç açılar toplamını hesaplamayı nasıl biliyorsunuz? Bir formülümüz vardı, bilmem hatırlar mısınız mesela? N-2 çarpı 180. N burada kenar sayısı arkadaşlar ya da açı sayısı.
Aynı zaten, kaç kenarı varsa o kadar açısı vardır. Mesela üçgen için deneyeyim isterseniz. Üçgenin 3 kenarı var. 3'ten 2 çıktı 1. 1 kere 180 180. Üçgenin iç açılar toplamı 180. Dörtgen için deneyeyim. 4'ten 2 çıktı 2. 2 çarpı 180 360. Şimdi beşgen için denediğinizde 5'ten 2 çıkacak 3 çarpı 180 olacak. Yani 3 çarpı 180. Evet. 3 kere 0 0, 3 kere 8 24, elde 2. 3 kere 1 3, 2 de elde 5. 5. O zaman beşgenin iç açılar toplamı 540 derece. Peki bu bana ne işe yarar? Bana nasıl yardımcı olur? Önce bütün bildiklerimin iç açılarına geçeceğim. Ve sonra da iç açılar toplamını 540'a eşitleyerek bulacağım. Bu arada beşgenin iç açılar toplamını bulabilmenin bir yolu daha vardı. Mesela şu şekilde de yapabilirsiniz. İkinci yol gösterebilirim size. Bütün şekillerin, bütün geometrik şekillerin dış açılar toplamı 360 derecedir. 360'ı ilk önce 5'e bölersiniz arkadaşlar. Çünkü toplamda 5 tane var kenarı diye. Burayı 72 derece bulursunuz. Bu size bir tane dış açısını verir. Her zaman bir içle bir dışın toplamı da 180 derece doğrusal olacağı için 180'den arkadaşlar 72'yi çıkarsınız. 108 derece. Ve bu 108 derecede 1, 2, 3, 4, 5 geni olduğu için 108'i de 5 ile çarptığınızda yine 540 derece bulacaksınız. Formül tutmak istemeyenler için bu yöntem de güzel bir yöntemdir. Eğer kenar sayısını biliyorsanız bu yöntem de oldukça pratik bir şekilde halledilebilecek bir yöntem oldu. Ben iki yoldan da gösterdim. Yazayım şuraya isterseniz. Birinci yol buydu. İkinci yolda buydu dedim. Şimdi devam ediyorum o zaman kaldığım yerden her birinin iç açılarını bulmaya başlayalım. 50 derece burada doğrusal arkadaşlar, görüyorsunuz. O zaman 180 olacak tamamı. 180'den 50 çıkınca buraya 130 derece kalacak. 90 dereceyi biliyorum. 130 dereceyi biliyorum. Soru işareti zaten bana sorulan. Burası da doğrusal olduğu için tamamı 180 olduğu için 180'den 70 çıktığında geriye kalan 110 derecede buradaki iç açıyı verir bana. Peki öyleyse birinci iç açım 130 derece. İkincisi 130 derece, üçüncüsü 110 derece, dördüncüsü 90 derece. Topladığım zaman şunların ikisi 200 yapar, şunların ikisi 260 yapar. Yazayım şuraya 260 ve 200. Bu durumda içeride bildiğim 4 tane açının toplamı arkadaşlar 460 derece olacak. Peki neydi beşgenin iç açılar toplamı? 540 derece. O zaman soru işaretiyle sorulan açıyı bulabilmem için iç açılar toplamından açılarının ölçülerini bildiğim diğer 4 açının toplamını çıkarırsam, yani 460 dereceyi çıkarırsam geriye kalan 80 derece arkadaşlar benim soru işaretiyle sorulan açım olarak karşıma çıkacak. Bu kadar basitti. Soru işareti eşittir 80 derece diyerek de sorumun çözümünü tamamlamış oluyorum. Arkadaşlar umarım faydalı oluyordur. Gerçekten çok hevesle ve istekle hazırlıyoruz sorularımızı. Bu arada günden güne büyüyoruz. Siz de lütfen sıkı bir şekilde çalışın ve sınavlardan inşallah 100 alın. Aldığınız notları isterseniz yorumlara bırakabilirsiniz arkadaşlar.
Kaldığım yerden bir çember sorusuyla devam ediyorum şimdi. Çemberde neye dikkat etmem gerekiyor? Hemen bunu da bir hatırlayalım. Çemberde de dikkat etmem gereken şey en temelde arkadaşlar. Diyor ki bana AB yayının ölçüsü 3x artı 3 olduğuna göre. Şimdi buraya dikkat edin. O çemberin merkezi. Tabi burada sorunun bunu vermesi lazımdı. Hani biz diyelim ki versin. O çemberin bunu vermesi lazımdı. Merkezi diyelim. O merkez olduğu için buradaki 138 derece arkadaşlar merkez açı. Ve merkez açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsünün uzunluğuna eşittir arkadaşlar. Eğer bu bir çevre açı olsaydı çevre açının ölçüsü, hani çevre açıyı bilmiyorum, biliyor musunuz? Şu şekilde mesela uzatayım, uzatayım, uzatayım. Şöyle. Mesela burada 3x artı 3'ü görüyorsa merkez açı, çevre açının ölçüsünün uzunluğunun yarısıdır. Mesela çevre açının 2 katı olacak. Bu yüzden 3x artı 3'ün yarısı burası olacak. Merkez açının ölçüsü de gördüğü açının ölçüsüne eşit olacak. O zaman ne yapacağım ben? 138 derece şuranın tamamına eşittir diyeceğim. Ve diyeceğim ki 3x artı 3 aslında 138'e eşittir. Artı 3'ü bu tarafa geleceğim eksi 3 olarak. 3x burada 135 olarak kalacak. Her iki tarafı 3 ile sadeleştirip x'i yalnız bırakmak istediğim zaman 13'ün içinde 3, 4 kere 3 12. Burada 1 kaldı. 15'te 5 kere diyerek 45 derece olarak x'in kaç olduğunu bulacağım. Evet, merkez açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. Çevre açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsünün yarısıdır arkadaşlar. Bu kadar basit bir şekilde sadece ufak bir çember bilgisiyle bu soruyu da çözmüş olduk. Umarım açıklayıcı oluyordur. Ve bir daire sorusuyla devam ediyorum. Geometriyi seviyor musunuz? Geometriyle aranız nasıl? Hani cebirden bir tık daha farklıdır geometri. Cebir dediğim yani bu matematiğin bol bol hesaplama kısmı olandan bahsediyorum işte. Orantı, toplamalar, çıkarmalar, çarpmalar, yüzdeler. Geometri bir tık daha farklı, biraz daha bilgiyi kullanabilmeyi gerektiren bir ders. Ve aynı şekilde de tabii aynı zamanda da şekilleri doğru bir şekilde analiz etmeyi gerektiren bir ders. Bu sebeple geometri dersine genelde öğrenciler biraz daha zorlanır ama bana kalırsa cebir kadar, en az cebir kadar keyifli bir ders. Şekilde O merkezli iki dairenin yarıçapları çakışık ve 4 cm 7 cm olarak verilmiş. O zaman şuraya arkadaşlar şuranın tamamı 7 cm olacak. Şurası da 4 cm olacak arkadaşlar. Peki buna göre boyalı bölgenin alanı. Şimdi benim bu boyalı bölgenin alanını hesaplayabilmem için büyük dairenin alanından küçük dairenin alanını çıkarmam lazım. Dairenin alan formülü neydi arkadaşlar? Yuvarlak cisimlerde, silindirde, dairede, konide pi kullanmayı unutmayın. Pi çarpı 2 boyut söz konusu olduğu için R'nin karesi. Alan her zaman iki boyuttur, unutmayın. Pi çarpı r kare. Peki bunlar tam dairenin alanı. Zaten ikisi de tam daire. O zaman diyelim ki büyük dairenin alanı eşittir pi çarpı yarıçapı 7, 7'nin karesi yani 49 pi.
Bu bir kenarda dursun arkadaşlar. Küçük dairenin alanı eşittir. Pi çarpı 4'ün karesi, 4'ün karesi 16, 16 pi. O zaman taralı bölgenin alanı eşittir. Büyük dairenin alanı, büyük dairenin alanı eksi küçük dairenin alanı eşittir. Büyük dairenin alanı kaçtı? 49 pi'di arkadaşlar. Eksi küçük dairenin alanı 16 pi'di. Hocam neden pi'nin yerine 3 koymadınız? İsterseniz burada koyup hesaplayın. İsterseniz burada koyup hesaplayın. İsterseniz burada koyup hesaplayın. İsterseniz de çıkarmayı yaptıktan sonra da yapabilirsiniz. Fark etmez. 9'dan 6 çıktı 3. 4'ten 1 çıktı 3. 33 pi. Şimdi pi'nin yerine 3 yazacağım ve eşittir diyeceğim. 33 çarpı 3'ten dolayı 99 santimetre kare olarak taralı bölgenin alanı karşıma çıkmış olacak. Evet, gayet güzel ve keyifli bir soruydu bence. Hem çözmek noktasında hem hazırlamak noktasında bizim için öyleydi. Ne yaptık? Kocaman dairenin alanını hesapladık ilk önce. Yarıçapı 7 olduğu için 7'nin karesinden çarpı pi'den. Sonra küçük dairenin alanını hesapladık. 4'ün karesi çarpı pi'den. Aradaki farkı aldık ve pi'nin yerine de 3 yazdığımızda da karşımıza alanın kaç santimetre kare olduğu bilgisi çıkmış oldu. Evet, son sorumla devam ediyorum arkadaşlar. Burada da bir dikdörtgen sorusu var. Şimdi dikdörtgenlerin biliyorsunuz karşılıklı kenar uzunlukları birbirlerine eşittir. Peki hocam bu bilgiyi neden verdiniz bize? Çünkü burada bir köşegen durumu var ve aynı zamanda da Pisagor var. Pisagor teoremini gördünüz mü okulda? Yani ben orada ondan birazcık bahsetmek istiyorum. Mesela Pisagor bizim bir dik üçgende dik kenarları ve en uzun kenar olan hipotenüsü 90 burada en büyük açıysa 90'ın karşısındaki kenar burada en büyük kenar anlamına geliyor. Biz bu kenara hipotenüs diyoruz ve hipotenüs her zaman kendi başına olacak. Yalnız başına bir tarafta. ABC şeklinde olursa hipotenüsün karesi eşittir. Dik kenarların ayrı ayrı karelerinin toplamlarına eşit olacak arkadaşlar. A kare artı A kare eşittir B kare artı C kare şeklinde olan bu teoremi biz Pisagor teoremi diyoruz. Dil sürçmelerinden dolayı kusura bakmayın. Pisagor denklemi yazayım buraya. Evet, ya da teoremi. Aynı şey. Evet. Şimdi buraya baktığımda ben dikdörtgende bütün kenarların 90 derece, hani bütün açılarının 90 derece, bütün kenarların da karşılıklı olarak birbirlerine eşit olduğunu biliyorum. Soru bana AD uzunluğunun 12 cm, BD uzunluğunun tamamının da arkadaşlar 20 cm olduğunu söylemiş ve soru benden ECD üçgeninin çevre uzunluğunu istiyor. Evet, benim ECD üçgeninin çevresini hesaplayabilmem için arkadaşlar burayı, burayı ve burayı bilmem gerekiyor. Şimdi dikdörtgenlerin zaten özelliklerini hatırlarsınız. Hani köşegen uzunlukları birbirlerine eşitti ve ortadan eşit bölünüyordu. 20 cm ise 10 cm burası, 10 cm burası olacak. O zaman şu uzunlukta 20 cm olacak. 10 cm burası, 10 cm burası olacak. Ve geriye kalacak iş DC'yi bulmaya. Peki ben DC'yi nasıl bulacağım? Mesela şu üçgeni alayım şuraya. Şurada şu şekilde bir üçgen var.
Dik kenarının uzunluğu 12 cm, köşegeni 20 cm olan burayı bilmediğimiz bir üçgen var. Nasıldı arkadaşlar? 20'nin karesi hipotenüsün karesi eşittir dik kenarların karelerinin toplamına. Şimdi buraya bakarsanız tabi isterseniz karesini alın 400, karesini alın 144, bu tarafa alın işlem yapın ama isterseniz de bu üçgen herhangi bir kurala uyuyor mu diye bakabilirsiniz. Mesela şu sayı 3'ün 4 katıdır. Bu sayı da 5'in 4 katıdır. O zaman şurası da 4'ün 4 katı olacak. Çünkü benim 3K, 4K ve hipotenüsü 5K olan özel bir üçgenim var. Bu durumda 4'ün 4 katından dolayı x buradan 16 çıkacak. Bu şekilde de hesaplayabilirsiniz. X'i ben buradan 16 olarak bulduktan sonra şu üçgenin çevresini hesaplayabilmem için hemen üçgenimi şuraya alıyorum arkadaşlar. Bir kenar uzunluğum 10 cm, diğeri 10 cm ikizkenar üçgen, tabanım 16 cm, çevre eşittir 10 artı 10 artı 16'dan 10, 20, 36 cm olarak çevre uzunluğunu ECD üçgeninin çevre uzunluğunu hesaplamış oldum. Evet, hem burada dikdörtgen köşegen bilgisi gösterdik, hem Pisagor teoremi gösterdik, hem de çevre uzunluğunu bir üçgen için nasıl hesaplayabileceğimizi gösterdik. Umarım açıklayıcı olmuştur arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Söylemiştim ama tekrar hatırlatayım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.